Oraya da gelince hiperspektral benim size anlattığım gibi bahsetmesi lazımdı. Şimdi bakın burada yapmışlar adam. Albenit, alenit, almanit hepsinin. Şimdi bunlar hidrokarbonla etkileştiği zaman bunların spektral imzası değişiyor. O zaman farklı şeyler yapıyorlar. Bakın ben annenizi siz görseniz tanırsınız ama annenizin şeyini, yüzünü dünya kadar büyütsem orada çözemezsiniz.
Kendi annenizden bahsedin, benim annemden bahsetmeyin.
Yüzeyde çözemezsiniz. Dolayısıyla uzaydan görüş çok önemlidir.
Evet,
Fakat uzaydan görüşün de
bunu bir keselim, bir daha biraz da bir başa alalım, bir daha izleyelim ama enteresan. Orada çünkü Fatih abinin arkadan gelen bir şey var. Adam o kadar heyecanlanmış ki. Önemli olan orada yani yukarıdan bakarak petrolü göremezsiniz diyecek, ona örnek veriyor. Ve şey diyor yani şimdi annenizi siz görseniz tanırsınız. Annenizin şeyini yani bunu yukarıdan büyütsek, Fatih abi de o sırada arkadan ses geliyor, tam duyamıyorsunuz. Örnekleri lütfen kendi ananız üzerinden verin. <laughs> Şimdi evet. Bir de izleyelim, bir daha başa alıp izleyelim o kısmı. Evet.
karbonla etkileştiği zaman bunların spektral imzası değişiyor. O zaman farklı şeyler yapıyorlar. Bakın ben annenizi siz görseniz tanırsınız ama annenizin şeyini, yüzünü dünya kadar büyütsem orada çözemezsiniz.
Kendi annenizden bahsedin, benim annemden bahsetmeyin.
Yüzeyde çözemezsiniz. Dolayısıyla uzaydan görüş çok önemlidir.
Evet.
Fakat uzaydan görüş...
Evet, peki teşekkür ederiz. Devam ediyoruz programımıza.